Hoş geldiniz tekrardan. İyi misiniz? Eyvallah, sağ olun. Afiyet olsun. Kımın burada, arbedeliler burada. Afiyet olsun. Var mı bir isteğiniz? Çayınızı falan, karnınızı iyice doyurun, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz. Abiler tekrardan hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Allah.
Biz de eksik kalmayalım.
Ha, eksik.
Orada Beşiktaş var, Fener var.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
İnşallah Arnavutköy'de sizi başkan olarak görürüz.
İnşallah.
Umarım seçilir ve vaatlerini, sözlerini yerine getirir. Siyasetteki en güzel şey verilen sözleri yerine getirmesi.
Aynen.
Buradaki birçok spor kulübüyle ilgili çok sayıda habere imza atmış birisi olarak sporu ve sporcuyu desteklediğini buradan ilan eden İsmail Bey'e çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum. Umarım.